İyi.
İyi, sen?
Ah, ben de çok iyiyim. Size canlı bir konserimde okuduğum kaydı getirdim. Dedim ki canlı canlı olsun bari.
Ne güzel, ne güzel oldu.
Değil mi? Hiç.
Daha canlı canlı okuturuz.
Havamız değişti.
Değil mi? Canlı da okuruz.
Daha okuturuz, evet.
Okuruz hayat, nasılsınız? Sonunda gelebildim size.
On parmağında on marifet yalnız var ya, ses güzel, değil mi?
Ah.
Kendi güzel.
Programı gayet güzel yönetiyor, kendi güzel, daha ne olsun. Kilo vermişsin.
Gelinler seviyor, kaynanalar seviyor.
Aslı sen o kadar yeme içme falan nasıl verdin?
Ya ne güzel, çok teşekkür ederim canım. Sorma. İlk sezon kiloyu aldım. Ben böyle o masalara bir oturuyordum.
Evet.
Acayip yiyordum falan. Şimdi artık frene basıyorum. Bir de şey, ekranda da yani bizim ekranda daha
Yayıyor.
Evet.
kilolu çıkıyorum çünkü geniş açı çekiyoruz. Evler tabii daha böyle derinliği olsun diye.
Ama pişirmeyi seviyor.
Geniş açı çekince ben de geniş oluyorum. <laughs> Yani 38 bedenden 48 beden gibi gözükebiliyorum.
Aslı şöyle bir durumum var. Yemeği seviyorsun, pişirmeyi, ikram etmeyi de seviyorsun.
Sorma. Sorma.
Tabii alır insan kilo.
Vallahi. Aynen öyle, <laughs> aynen öyle. Hem yemeği seviyorum hem yedirmeyi seviyorum. Tam bana göre bir şey oldu galiba.
Ama senin şöyle bir iddian yok. Süper bir fiziğim olsun.
Yok.
Fizikle ilgili, vücutla ilgili böyle o ölçülerle ilgili bir derdin de yok yani.
Derdim yok. Yok. Evet, yani ben hiçbir zaman çünkü fiziğiyle ön plana geçmeye çalışan biri olmadım.
Sağlık için. Aynen.
Hem elbiselerimde, kıyafetlerimde, sahne kostümlerimde falan hani bilakis şimdi laftan lafa atlıyor gibi oluyorum ama biz şimdi sahneye çıkıyoruz ve bizi eşleriyle izlemeye gelen beyler, hanımefendiler var. Bir empati yapmak çok önemli. Şimdi ben kocamla bir sanatçıyı izlemeye gidiyorum. Fakat çok özür dilerim, buradan buraya kadar açık, buradan buraya kadar açık. Yani iç çamaşırı her yeri gözükecek şekilde arzu etmem yani. Rahatsız olabilirim bir kadın olarak. Ben o yüzden empati yapıyorum. Ne gerek var yani, öyle değil mi?
Hı hı.
Beni aileler gelip rahat rahat izlesin. O sebeple fiziğimi değil sanatımı ve işimi daha çok öne koymaya çalışıyorum. O yüzden ben 36-34 bedenken de buna dikkat ediyordum. Kilo aldım zaten, şimdi de dikkat ediyorum.
Peki eskiden keyifle dinliyordum ama artık dinlemiyoruz çünkü sadece izleniyor dediğin isimler var mı?
Olay bu.
İnsanlar onu artık izlemeye gidiyor, dinlemeye değil.
İzleniyor. Yani bence aslında ikisi bir bütün. Yani tabii ki görseliniz çok güzel olacak. Görseliniz...
Hem kulağa hem göze hitap etmek.
Şimdi ama bu çok doğru. Eskiler dermiş hem göze hem kulağa hitap edin.
Tabii çok da şıklardı.
Bakın hem göze hem kulağa hitap edin ama rahatsız etmeyin yanınızdakini de. Tabii ki şık olun, tabii ki hafif bir dekoltemiz olsun ama gözüne gözüne sokmamak lazım. Ama bir konser sahnesi, büyük bir şov sahnesinde işte nasıl Jennifer Lopez'ler dans ediyor çünkü ona göre giyinmeleri gerekiyor.
Evet.
Orada kıyafeti bile
Evet,
Şova bakıyorsun.
görmüyorsun aslında, biliyor musun?
yani bir şey söyleyeyim, gerçekten öyle. Yani orada bacak falan görmüyorsunuz.
Kıyafeti bile görmüyorsun.
Orada o şovun ambiyansı onu gerektiriyor. Ama biz de bu dengeyi biraz yapamıyoruz.
Yok, denge kurulamıyor bazı yerlerde bizde, evet.
Ne yazık ki yani, ne yazık.
Eskiden bir de sesleri yarıştırırdık.
Evet.
Kim daha iyi söylüyor? Şimdi fizikler ve kıyafetler yarışmaya başladı. Sen de zaman zaman kayıtsız kalamıyorsun. Bizim sayfanın altında yorumlar yazıyorsun.
<laughs> Yazıyorum evet.
Evet ama hiç de silmiyorsun. Duruyor da.
Silmem. <laughs> Ne
En son
Silenler de var çünkü.
yazmışım yine?
bir Gülşen miydi? Gülşen'le ilgili bir şey yazmıştın galiba. Bayağı oldu tabii Gülşen'le ilgili yazalı.
Tabii çok oldu, evet.
Kıyafetini eleştirmiştin.
Evet. Onunla ilgili yazmıştım herhalde.
En son kıyafetini nasıl buldun? Açık havadaki giydiği böyle transparan siyah bir elbise.
Ne giymişti?
Üstüne böyle bikini gibi bir şey giydi.
Sonra bir beyaz takım. Üzerine de böyle bir çamaşır gibi bir şey girmişti.
Resmi gelirse görebilirim.
Evet.
Resim gelecek, göreceğiz.
Hı hı.
Şimdi seninle ilgili de tabii yorumlar da geliyor. Bir izleyicimiz diyor ki Aslı'yı helal olsun diyorum.
Bir hatırlatma yapmış.
Hatta Bodrum'da kıyafetle denize girdiğinden beri benim gözüme girdi.
Ya.
<laughs> Benim gözüme girdi.
Ya şöyle bir şey oldu. Şimdi bütün basın var. Ben buna bir açıklık getireyim. Ben kalabalık ve basının olduğu yerlerde mümkün mertebe bikiniyle poz vermemeye özen gösteriyorum. Çünkü gazeteden kendimi o şekilde görmek istemiyorum. Yani zayıfken de öyleydi. Bir de kilo aldım üstüne dedim. Yani şimdi çirkin bir görüntü olacak. Niye ben kendimi üzeyim? Yani neden üzeyim yani, işte ay kilo almış diyecekler, yok selüliti var diyecekler.
Yorumlara değil mi?
Ya da ben niçin yani bikiniyle, iç çamaşırı gibi bir şeyle gözükeyim gazetede. Bu benim düşüncem ama herkese saygım var. Şimdi bu hoş mu olmuş diyenler oluyor. Ha, bir şey söyleyeceğim. Ben zaten kalabalık olduğu için dalıp çıktım, serinledim ben hemen ve üstümü değiştirdim.
Hı.
Bu serinlemek için ama ben de sakin, sessiz yer, Marmaris gibi böyle daha basının olmadığı yerlerde ben de bikinimle mayomla giriyorum.
Hı.
Ben sadece basında bikiniyle gözükmek istemediğim için yaptığım bir önlem bu.
Aslı peki hani evet önlem derken aslında böyle bir elbiseyle suya girip çıkmak, hayır hayır, hatlarını insan daha da çok belli ediyor.
Şişmiş bak, elbise de şişmiş. Aslında değil. Değil ya. Değil yani şu an nasıl vücuduma oturan bir elbise giydiysem
Ama ıslanınca başka bir şey oluyor o elbise.
ki o hiçbir şey olmuyor bence. Bu da vücuda oturan bir elbise gibi oluyor. Islanmış.
Bu yaz da böyle mi serinleyeceksin?
İçim yine gözükmüyor. Bodrum'a gidersem ve basın riski görürsem üstüme bir tişörtle atlarım çıkarım yani.
Tabii ki var.
Hani böyle bir şey olmaz, tişört olur. Ben böyle kot şort giyerim mesela, çok severim.
Hı.
Mesela şortla atlarım, üstümde mayo, altımda şort.
Ha.
Yani böyle seviyorum. Bu benim ama yıllardır dikkat ettiğim bir şey.
Bu görüntülerden sonra geleneklerine ve göreneklerine ne kadar bağlı olduğunun altını çizmiştin çünkü eleştiri alınca.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunun gelenekle görenekle bir alakası yok. Onu alakasız bir yerde söylemiştim.
Hı.
Bu alakasız meç olunca sanki ben geleneklerime bağlıyım, böyle öyle bir şey olabilir mi?
Ha.
Ben yani özürlü müyüm, ben böyle bir açıklama yapar mıyım yani? Tabii ki değil. O gelenek görenek işlerini çok alakasız bir röportajda söyledim. O nasıl birleşti anlamadım.
Onunla bu birleşti. Ha, evet tamam.
Hayır ben şöyle dediler, çocuk çoluk hani istiyor musunuz? Ben dedim ki çocuk zamanını biraz geçirdim. Ben gelenekselci bir kadınım. Şu anki kuşak daha özgür, daha farklı, daha değişik yetişiyor. Daha modern yetişiyor. Ben işte bayramda bir yere gidemezsin, şunu yapamazsın. Ben böyle okul kapılarında bekleyen bir anne modeli olurum.
Biz de öyle.
Hı.
Ve çocuğa da zor olur.
Kars.
Fazla gelenekselciyim.
Burada söylemiştim ben.
Peki hala aynı noktada mısın? O treni kaçırdın mı diyorsun?
Bence evet yani. Çünkü belli bir yaştan sonra çocukla aranızda da çok ciddi bir jenerasyon farkı olacağını düşünüyorum. Yani düşünebiliyor musunuz? Çocuk 10 yaşına geldiğinde işte ben 55 yaşındayım.
Sen onu hesaplıyorsun. Al Pacino 83 yaşında baba oluyor. Kız arkadaşı 29 yaşında ve yeni bir gelişme var o cephede de. Al Pacino DNA testi istemiş. Benim rahatsızlığım var, bu çocuk benden olmayabilir diye.
Şüpheye düşmüş yani.
DNA testinin sonucu çıkmış, bu çocuk senden. Evet.
Ya demek iyi bakmış karısı ona.
Şimdi Al Pacino ne yapacak? <laughs> Vay ben neymişim deyip <laughs> bir tane daha. Kendini iyi
Vallahi süper.
Ya.
hisset. Rahatsızlığı geçmiştir adamcağızın DNA testinden
Aynen
Özgüveni
sonra.
öyle.
yükselmişti.
Özgüven.
Aynen öyle. Demek ki iyi bakmış eşi ona artık neler yediyse. Yani nasip bazı şeylerde. Tabii ki nasibinde varmış. <laughs>
Ama bak sen diyorsun ki ya şimdi diyorsun çocuk diyorsun 10 yaşına geldiğinde böyle. Biz de dün bunun üzerine konuştuk.
Ya. Ya bir de şey.
Al Pacino 10 yaşında, çocuğu 10 yaşına geldiğinde 93 yaşında olacak.
Ya düşünmemiş adam bunu.
Tamam, diğer çocuklarına emanet edecek <laughs> çocuğu.
Bence de öyle olacak. Yani şey bir de bu zamanda hani hakikaten çocuk 7/24 kaygı yani sürekli aklınız bir köşede olacak.
Sende de var öyle bir şey.
Ben evet çok <laughs> aynen öyle, aynen öyle.
Pimpirikli bir tipsin çünkü.
Ya boşanmalar varmış demin hep onları konuştular.
Evet.
Değerli izleyenler bana yazıyor.
Ne diyorsun?
Söyle.
Hayranlarım yayına girmediniz bekliyoruz sizi. Boşanma ve negatif haberlerde beni almayın dedim.
Aslı ne diyorsun? Sevmiyor.
Üzüldüm, çok üzüldüm.
En çok hangisine şaşırdın?
Ya ben bir şey söyleyeyim, Ceyda Düvenci'ye de çok şaşırdım. En çok ona şaşırdım aslında.
Mehmet Aslan Arzuman'a?
Arzuman Anla. Çünkü onlar çok daha eskiydi ya.
Ha.
Belki yıpranma payı mı diyorsun?
Yani yıpranma payı dedim hadi. Fakat onlar o kadar mutlu, çok şekerlerdi. Ben bayılıyordum ikisinin. Çok sempatik geliyordu bana.
Aynen.
Çok güzel paylaşımları vardı. O tabii biraz şaşırdım. Yani.